Almanya son şampiyon olarak katıldığı Euro iki bine grup aşamasında bir puanla veda etmişti. Bu sonuçla ülkede tehlike çanları çalmaya başlamış, yenilenme ihtiyacı doğmuştu. Euro iki bin dörde genç takım takviyesiyle giden Almanya, takımı Dünya Kupası'nda parlayan Ballack'ın üzerine kuruyordu. Ancak Almanlar Euro iki binde aldıkları bir puanın üzerine Euro iki bin dörtte sadece bir puan daha ekleyebilmişti. Bir kez daha hüzünle döndüler eve. Euro iki bin sekize gelinirken kaptanlık pazubandını da koluna takmaya başlamıştı artık Ballack. Kariyerinin son Avrupa Futbol Şampiyonası'nda kupa kaldırmak istiyordu. Finaldeki rakipleri İspanya'nın dünya futboluna damga vuracağı yılları başlatacağı tutmuştu. Ballack son büyük turnuvasında da madalya kazanamadan milli takıma veda etti. Löw onun için sahaya çıktığında otoritesini soğukkanlı tavrıyla tüm sahaya yayıyor demişti. Katıldığı üç Avrupa Şampiyonası'nda üç gole uzanan yıldız oyuncu, bugün kurulu düzenine hayran kaldığımız Almanya milli futbol takımında temele konulan ilk tuğlaydı.